Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü turda maç başlayacak. Brool City, Glasgow Rangers, Glasgow Celtic maçı başlayacak. İyi seyirler arkadaşlar, ben Emir. Şimdi arkadaşlar sizlerle sunuculuk da yapacağım bu maçta. İşte gördüğünüz gibi bu Glasgow Celtic'in ilk on biri, Brool City ve Celtic maçı başladı iyi seyirler. Maeda, Maeda kaptırdı. Baskı sonuç getirdi diyor Kete Candeias'a. Candeias. İlk on birde bugün Man Candeias olmadı, döndü. Bir dakika durduracağım arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, mola verdim. Palma şimdi kaptırdı. Taç ama. Girdim işte araya Darlin. Taylor Raspadori'ye gelmedi. Ve şut şansı. Yine şut Konsele. Kaptı aldı Konsele kalesinde. Sergio Gomez, McGinn, Tony Villa, onun pası Jack Grealish'e. Jack Grealish sola bıraktı Tony Villa'ya. Hızlı geliyor Celtic karşısında. bir sıfırı buluyor. Gol! Tony Villa, Tony Villa, Tony Villa. bir sıfır öne geçiyor Celtic karşısında Brool City. Golün adı Tony Villa, attı golü. McGregor, Celtic gelecek Taylor, Taylor, Taylor Palma, Luis Palma döndü, şimdi aldı topu, kazandırdı takımına. Darlin, Darlin pasını aktardı Raspadori. Forvet'ten orta sahaya kadar gelmiş Raspadori. Taylor Clark aradan şimdi Jack Grealish'e. Döndü Grealish. Şut şansı vurmadı, Raspadori geldi, vurdu, gol mü? Hayır. Hayır. Joe Hart kurtardı. Joe Hart. John McGinn orta. Şimdi Darling kafa. Şimdi savunma. Dunk'a geldi Dunk. Dunk savunma tekrar olmadı. O'Reilly onun pası. Kyogo. Kyogo. Daha demin kornerden bir pozisyon kaçtı. Gole çok yaklaştı Brool City. Maeda ile geliyor bu sefer Celtic. Ama kaptırdı Maeda. Sergio Gomez. Onun da pası John McGinn. McGinn'in pası. Şimdi Grealish döndü Tony Villa. Tony Villa verdi pasını Tony Villa yerden Jack Grealish, onun da pası Raspadori. Önü kalabalık Raspadori direkte patladı, inanılmaz orta içeriye doğru. Şimdi Dazzle solda boşluk ama Palma. Olmadı, direkte patlamıştı. Ve ilk yarı bitiyor, ikinci yarıda görüşürüz. İkinci yarıya başlıyoruz.
Ve ikinci yarıya Brool City başladı. Dazzle, Dunk, Dunk, Sergio Gomez, Sergio Gomez'in pası Tony Villa. Jack Grealish'e geçti. Grealish aradan Raspadori'ye, Jack ama Raspadori kaçırdı. Kaçırdı Raspadori. Bu fırsat kaçtı. Joe Hart, Carter Vickers. Şimdi kafayla savunma Kyogo'ya atıldı. Kyogo kaptırdı. Tony Villa aldı. Şimdi Grealish. Jack Grealish sürdü. Sağına çekti Grealish. Vuracak Grealish. Joe Hart döndü. Gol! Gol! Grealish'in şutu Joe Hart'a çarptı. Gol girdi. Hart'a çarptı. Gol girdi. Gol oldu. iki sıfır. Şampiyonlar Ligi'nde Brool City iki sıfırı buluyor evinde Celtic karşısında. McGregor. McGregor sola kal Palmer'a. Palmer kaptırdı Taylor Clark'a. Raspadori sana çekti Raspadori. John McGinn'e. John McGinn yavaşladı orada John McGinn. Pasını aktarmadı. Maeda girdi araya. Maeda ile McGinn'in pozisyonu. Şimdi Raspadori'ye doğru Turnbull. Turnbull aldı, Turnbull kaptırdı. İnanılmaz baskılı. Brool City iki sıfır şu an önde. Raspadori orada çıktı. Kaleci ama Hart yetişti, aldı topu. Hart uzun oynadı Hart. Şimdi Cenk Özkaçar karşıladı yerden. Şimdi McGregor'a geldi. McGregor aldı, sürdü topu ama McGinn girdi araya. Tony Villa. Onda pası Sergio Gomez, Maeda mücadelesi olmadı. Şu an sonda girdi pası Dozil'e. Serbest vuruş dedi hakem. Serbest vuruş. Bernardo giriyor. Paul Bernardo giriyor. O'Reilly yan karşı yine yerine giriyor. Maeda şimdi orada. Maeda. Bernardo. Paul Bernardo. Carter Vickers. Carter Vickers orada kimse yok. Kimse yok orada. Şimdi Taylor Clark'a doğru. Taylor Clark. Dazzle. Dazzle'ın pası. İyi yere Tony Villa. Maç da bitmek üzere seksen dördüncü dakika. John Stone. Kaptırdı John Stone Raspadori. Jacama Raspadori. Aradan kaçırdı Jack Grealish'i. Onun da pası Taylor Clark'la geliyoruz. Şimdi Dazzle. Dazzle sağa doğru. Cenk Özkaçar, onun pası John McGinn, John McGinn savunma kalabalık, Tony Villa döndü, Villa, Villa orta, Taylor Clark vurdu, kaleci Joe Hart, doksan artı bir artık, mücadele bitmek üzere, şimdi Dunk'a doğru, Dunk karşıladı Jack Grealish, Jack Grealish'in pası John McGinn koşuyor. John McGinn koşuyor şimdi Carter Vickers kalesine döndü ve mücadele bitti. Mücadele bitti. iki sıfır bitti.
Brool City evinde kazanıyor. Celtic'i yeniyor. iki sıfır yeniyor. Mücadele bitiyor. Kazanan Celtic oluyor. Kazanan Brool City oluyor. iki sıfır Brool City kazanıyor.